Sevmediğin halde birisiyle cinsel ilişkiye girdin mi? Hayır. Sevmediğin halde biriyle cinsel ilişkiye nasıl girersin oğlum? Amına koydum bunu. Ya of, her şeyi başka yere çekiyorsunuz ya. <laughs> İnanılmaz abi ya. Abi rica etsem Gal Müzik kanalı videosunu açar mısın? Dur abi dur şunu bir izleyelim de. Hadi bakayım. <laughs> Ne yani? Bu nasıl bir soru ya? Videoda oldukça ilginç, tuhaf, esrarengiz, gizemli seslere tanıklık ediyoruz. Videoyu başından sonuna kadar izleyin, olayları çözmemize yardımcı olun. Abi. Allah. <laughs> Bak ikisine eyvallahım da üçüncüye çok güldüm ya. Üçüncü nedir abi? Oradan uzuyor bak. Oo, ne yapıyorsun? Mal amına kodumun salağı. Sen de oturup anneni izle. Annesiyle izleyenler var. Ama anneleri şey böyle. Hani bizden anladın mı? Ulan ne güzel seviyor ya şu Tuğkan falan diyen anne.
Burası çok fena ya.
Bir de bizim kibar anneler. Ya onlar da kibar da.
Ay sıçtım ya.
Neyse yani bir küfürbaz anneler var. Bir ben bir arkadaşlarımla anneleriyle falan öyle anlaşıyorum yani.
Geniş değil lan, genişlik değil.
Sen anan yani.
Gülmeyin sikerim bak. Adam.
Barındırıyor. Bununla hızlıca beslenmek beni yarına dek idare eder.
Emrah koş. Ananı sikiyorlar.
Benim acım bana yeter.
Dur baba. 3 tane sığar mı buraya? Bence sığar. Hop. Havada yakala. Hop. Aleyküm hop. Hop. Olmadı. Simetri takıntılı. Hop. Ay, ananın. Anan.
Anan.
Hayır bekle. Menteşeleri öne aldık şimdi, tamam mı? Tamam değil. Geldi mi? Elime küçük şey geldi çünkü.
Ya abi bu işin raconu nedir biliyor musun?
<laughs> Sen anan yani her yere koymuş. <laughs> Siktir git, bu ne amına koyayım? Fil taşağı gibi böyle bir edit mi yapılır ya?
Can I do?
Sıcak bir banyo, soğuk bir seks.
Ve bana bakıyorsun lan.
Hala sana o anlamda bakmadım. Ne alaka diyorum.
How are you?
Ya bu adam bu arada dalga geçmek için gülmüyorum da. Acaba konuşamıyor mu ya? Yoksa taşak mı geçiyor?
Can you tell me how can I get to Taksim? How can I get to Taksim?
Yeter lan yeter, Binali Binali.